Şimdi şöyle değerlendiriyorum.
Olarak siz bilebilirsiniz.
Türkiye onların iade edilmemesi için elinden gelen her şeyi yapıyor.
<laughs> Doğru doğru.
Yani bir idam tartışmasını hala gündemde tutuyor Türkiye.
İdam sürekli. Gereksiz yere tabii.
Yani gelirse bunlar iade edilirse idam edeceğiz gibi.
Vermezler.
Aslında hukuken mümkün olmayan idam kararlarını geriye, anayasanızı değiştirseniz bile geriye yönelik uygulayamazsınız.
Tabii geriye doğru. Tabii.
İki, bunları ölümden beter edeceğiz diyorsunuz. Bunlar hatta ya bizi öldürün diye bize yalvaracaklar diyorsunuz. Ağaç kökü yesinler diyorsunuz. Onların yüzü gözü kırılmış, darmadağın olmuş mosmor görüntülerini basınla, Anadolu Ajansı aracılığıyla bütün dünyayla
Ne var fotoğraflarını veriyorsunuz.
Evet.
paylaşıyorsunuz. Bütün bunlar iade etmeyin demektir.
Tabii bravo. Doğru.
Yani
Doğru.
Tabii tabii yani.
ben elbette bu odur.
Bana verme bunu diyor.
Yoksa bir iade prosedürü uluslararası hukukun gereğidir. Siz hukuka uygun bir devlet olduğunuzu kanıtlarsanız iade edilmemesi için ben hiçbir neden görmüyorum.
Peki.
Hukuk nedeniyle iade alamıyoruz.
Son bir şey söyleyeyim.
Tabii son bir şey, bir de bir şu HDP'li milletvekillerini soruyorlar izleyicilerimiz.
Evet.
Bugün de grup sözcüsü Ayhan Bilgen şu anda şu saatlerde gözaltına alınmış.
O da mı alındı?
Evet. Kars milletvekiliydi galiba.
Kars Milletvekili Ayhan Bilgen.
Kars milletvekili Ayhan Bilgen. Evet.
Şimdi şöyle değerlendiriyorum.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim de hakkımda bir fezleke vardı. Ben gittim savcıya ifade verdim. HDP milletvekilleri savcılıklara gidip ifade vermeyeceklerini bildirmişlerdi.
Açıkladılar.
Sayın Bilgen'inki bu nedenle midir bilemiyorum. Sayın Bilgen parlamento konuşmaları son derece seviyeli olan bir milletvekilidir. Takip ederim yakından. Cümleleri düzgündür. HDP'li milletvekilleri ifade vermeye gitmediler. İfade vermeyen milletvekillerini savcılık çağırıp ifadesini alır. Ki ifadeden kaçamazsınız. Çünkü o dosyalar itibariyle dokunulmazlığınız kalkmıştır. Ben onların zamanında ifade vermeyeceğiz açıklamasını doğru bulmadım. Gidip vereceksiniz. Bir siyasal tutum belirlediler. O nedenle eğer bir ifade vermeye davetse bunu normal buluyorum.
Alındıysa. He.
Ama sonra tutuklamayla sonuçlanır.
Ama şöyle tutuklamaya gelelim. Anayasa Mahkemesi'nin Balbay kararı var. Bu bir içtihattır. Balbay kararında Anayasa Mahkemesi diyor ki milletvekili temsil görevine sahip bir kişidir. Seçilmiştir. Onu cezaevinde tutarsanız bu temsil görevini yerine getiremez. O zaman Balbay, Mustafa Balbay, Mehmet Haberal,
Mehmet Haberal gibi, Sinan Aygün gibi. Ha, Sinan tutuklanmadı gerçi ama.
evet, onlar mesela seçilmeden önce tutuklanmışlardı. Oysa anayasanın 14. maddesine giren haller hariçtir anayasanın dokunulmazlığı düzenleyen 83. maddesi. 14. maddesi de işte 83 daha doğrusu şöyle diyor. Seçimden önce soruşturmasına başlanılmış olması kaydıyla 14. maddeye giren haller istisnadır. Yani terör örgütü üyeliği vesaire gibi. İşte Ergenekon terör örgütü üyeliği gibi uydurma bir suçlama vardı.
Buna rağmen yani anayasa aslında buna izin veriyor. Anayasa Mahkemesi dedi ki milletvekilinin yeri parlamentodur. Bunları temsil görevinden mahrum edemezsiniz. O nedenle ben tüm milletvekillerinin tutuksuz yargılanması gerektiği görüşündeyim. Hukukun gereği budur. Bu bugün şu partili milletvekili için uygulansın, yarın şunlar için uygulanmasın denmez.
Demek doğru değil.
Doğru olan budur.
Bir de